altı Şubat depremlerinde yetmiş iki kişiye mezar olan Adıyaman'daki Grand İsias Otel'in sahibi Ahmet Bozkurt yargı karşısına çıkarıldı, İddianamedeki ifadelerin tümünü reddetti. Barolar Birliği Başkanı Hasan Esendağlı, İsias Otel'in sahibi ve ilk sanık olan Ahmet Bozkurt'un ifadesi sırasında üslubu, ses tonu ve soğukkanlılığının rahatsız edici şekilde dikkat çekici olduğunu vurguladı. Başbakan Ünal Üstel, İsias Otel davasının görüşüleceği mahkeme öncesinde Adıyaman Adalet Sarayı önünde basına açıklama yaptı. Üstel yaptığı açıklamada yüze yakın bir ekiple bu davaları izlemek için buradayız. Şampiyon Melekleri Yaşatma Derneği Başkanı Ruşen Yücesoylu Karakaya, on bir aydır her nefeslerinde haykırdıkları adalet için Adıyaman'a geldiklerini söyledi. altı Şubat depremiyle yıkılan ve binlerce insana mezar olan bu coğrafyada adalet aramak adına bugün birlikteyiz diyen Karakaya, adalet arayışlarının sadece yetmiş iki cana mezar olan Grand İsias Otel davasındaki sanıkların cezalandırılması için değil, sevdikleri can parçaları kendilerinden koparılan, yuvaları yıkılan tüm depremzedeler için olduğunu vurguladı.